Ateşli bir köy çocuğu şehrin en büyük marketinde işe başvurur. Dünyanın bu en büyük alışveriş merkezinde her şey satılmaktadır. Patron sorar. Daha önce hiç satıcılık yaptın mı? Evet, köyümde bu işi yaptım. Patronun gözü çocuğu tutar. İyi, yarın başlıyorsun o halde. Ertesi gün akşam olur ve patron çocuğu karşısına alır. Evet, bugün kaç satış yaptın? One. Ne, jedan mi? Diğerleri yirmi otuz satış yaptılar. Nasıl yani? Bir satış kaç dolar tuttu peki? üç yüz yirmi nokta yüz otuz dört dolar. Patron şaşırır ve sorar. Nasıl becerdin bunu adamı? Başta küçük boy bir olta, sonra orta boy ve sonra da büyük boy bir olta sattım. Nerede balık tutacağını sordum. Kıyıda deyince bir tekneye ihtiyacı olduğunu söyledim. Tekne bölümüne indik ve çift motorlu, yelkenli lüks bir yat sattım. Vosvosuyla bunu çekemeyeceğini söyleyince son model dört çarpı dört bir cip sattım. Patron kendinden geçer. Ne diyorsun? Bütün bunları sadece küçük bir olta almaya gelen adama mı sattın? Genç çocuk cevap verir. Yo, aslında karısı için bir tane kadın pedi istemişti. Ben de ona şöyle dedim. Hafta sonun mahvolmuş, sen en iyisi balığa git.